Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum şimdiden. Ee, bu hafta kırk birinci hafta. Ligin bitimine bir hafta kaldı. Bu hafta Fraport Antalyaspor e, haftayı bay geçti, dinlendi. Bu hafta kırk bir gol atıldı. Gerçekten iyi goller atıldı. Takımlar sonradan uyandı. Zaten söylemiştik haftalardan beri. Ligin son maçına kadar şampiyonluğun şampiyonluk yarışının devam edeceğini, düşme bu hafta ne yazık ki Yukatel'den sonra Erzurum Büyükşehir, Büyükşehir Belediye Erzurumspor da ligden düştü. Tabii şampiyonluk yarış, yarışında amansız bir takip devam ediyor. Fenerbahçe'nin kaybettiği, Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin kaybettiği hafta Galatasaray kazandı. Beşiktaş'ta Galatasaray seksen bir puanda, Fenerbahçe yetmiş dokuz puanda kaldı. Eğer Fenerbahçe kazansaydı şampiyonluk liderliği yakalayacaktı ama ne yazık ki hala Beşiktaş lider, e, kıl payı da olsa avantajı olan takım. E, İnşallah yıllar önce olduğu gibi bu averaj tamamlayacağız diye dokuz on sıfırlık maçlar olmaz. Yani e, ayarlanmış maçlar. Ama şimdiden bunun kokuları da gelmeye başladı. Galatasaray ile Beşiktaş daha yıllar önce yarışırken Ankaragücü'nün dokuz sıfır mı dokuz iki mi ne yenmişti. Öyle bir averaj lazımdı. Yani olmayacak bir şey yapmaya çalışıyorlar. Böyle hatır şikesi de olsa yapılmaması gerekir diye düşünüyorum. Herkes yani normal mücadelesini versin. Sonuçta bir takım şampiyon olacak. Ee, sonuçta hangi takım şampiyon olursa o hak etmiş olur. Ama yani hakemler bilmem ne devreye girmeden olursa daha güzel olur diye düşünüyoruz. Ama ne yazık ki Türkiye'de de acı bir gerçek var. O da değişmeyen bir şey. Takımlar da zaten kendini sağlam aldığı zaman diğer takımlara maçlar veriyorlar. Gördüğümüz o yani. Yani düzgün oynamıyorlar. Mesela şimdi düşme hattında bir bakıyorsunuz bir hafta adam yedi tane yiyor. Ertesi hafta bir bakıyorsunuz ki aynı takım beş tane atıyor. Ya bu kadar istikrarsız bir şey olmaz. Yani bu saçma sapan bir şey yani. Ya biraz mantıklı olması lazım. Yani kaybediyorsan da biraz akıllı kaybet. Yani bu kadar da olmaz ki yani. Ama hakemler devreye giriyor. Gol olmazsa penaltı bir daha veriliyor. Penaltı bir daha olmazsa bir daha attırılıyor. Derken böyle devam ediyor. Ne yazık ki bir istikrar gelmedi. Bir sistem e, ne bileyim. Ne hakemlerde standart var ne takımlarda standart var. Acı bir gerçek bu. E, şimdi tabii şimdi bu olan şeyler. Bir de e, gerçeklere bakalım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdiye kadar oynamayıp da şimdi oynamaya başlamak e, işte son yedi maç çok önemli oluyor Türkiye'de. Halbuki Lig başladığı zaman işi sağlam alsalar bu düşme hattındaki takımlarda bu kadar zorluk çekmezler. Ama ne yazık ki yıllardan beri bu sistem böyle devam ediyor. E, istikrar yok. Sürekli teknik direktör değişiklikleri falan derken takımlar bir tür istikrarı yakalayamıyor. Bir bakıyorsunuz bu hafta, bu sene uçan takım seneye ligin dibine yerleşiyor. E, saçma sapan kadro aynı kadro olduğu halde gene de olmuyor. Demek ki bir yerde bir sorun var. E, tesadüfi başarı mı diyelim? Tesadüfi başarı başarı değildir. Bu başarıların olması için süreklilik lazım. Ne yazık ki onu da zaten üç büyük takımdan başkası sağlayamıyor. Hatta Trabzonspor'da saymak lazım. Zaten ilk dörtte de onlar yer alıyor genelde. E, bu senede zaten şöyle düşünmek lazım. Eğer Trabzonspor'la Sivasspor şampiyonluğa oynasalardı rahatlıkla şampiyon olabilirlerdi. Fakat yapmadılar, yapamadık diyecekler ama şöyle bakıyorsunuz, şampiyon olacak takımların sekiz mağlubiyeti var. Trabzonspor'la Sivasspor'un yedi mağlubiyeti var. Aslında şampiyon olması gereken iki takım mantıken baktığınız zaman, ama galibiyet sayıları az olduğu için, beraberlik sayıları çok olduğu için o da tabii dengesizliği ortaya çıkarıyor. Evet, İttifak Holding e, Trabzonspor maçıyla açıldı. Bu hafta zaten son üç hafta bütün maçlar aynı gün oynandığı için biz de sıralamaya göre yorumları yapacağız. İttifak Holding Konyaspor, e, Trabzonspor on kişi kalmasına rağmen e, on sekizinci dakikada, fakat e, Trabzonspor buna rağmen e, öne geçmeyi başardı. Hatta sonradan e, İttifak Holding Konyaspor beraberliği yakaladı. Konyaspor birkaç tane gol attı ama offside bayağı şey gerekçesiyle verilmedi. Geçen sene de Konyaspor e, Trabzonspor'u deplasmanda üstelik şampiyonluğa giderken yenmişti. Bu sene ne yazık ki onu yapamadı. E, maç berabere bitti. Trabzonspor'un da kötü huyu bu oldu. Sürekli, yani yenilmiyor. Fakat beraberlik de sonuçlanıyor. Beraberlik de sonuçlandığı için de işte bu iyi olmuyor. Bence Trabzonspor doğru düzgün oynasaydı şampiyonluğa rahatlıkla giderdi. Bu Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin kaybettiği puanlara baktığınız zaman gerçekten rahatlıkla gidebilirdi. Hani e, az yenilgisi de var. E, Demirspor, e, Demirgrup Sivasspor da gidebilirdi ama Demirgrup Sivasspor Avrupa maçlarına bayağı tökezlemişti. Ondan sonra toparlamaya başladı. Evet, e, Aytemiz Alanyaspor kendi sahasında Büyükşehir Belediye Erzurumspor'a üç iki yenildi. İlginç sonuç değil mi? Evet, iki sıfır öndeydi üstelik. Erzurumspor ligden düştü ama şanlı olarak düştü. Onu da söyleyelim yani. E, elinden gelen bütün mücadeleyi yaptılar. Fakat şöyle söyleyeyim, Yılmaz Vural'ı daha önceden bulsalardı belki de bu işler buraya gelmezdi. Ama tabii futbolcular da önemli. Şimdi ne kadar teknik direktör iyi seçseniz de futbolcular oynamadığı zaman teknik direktör ne yapacak ki? Şimdi görüyoruz işte diğer maçlarda. Yani teknik direktör ne kadar iyi olursa olsun siz taktik veriyorsunuz. Uygulama yapmadığı zaman futbolcu, teknik direktör ne yapabilir ki?
Herkes diyor ki işte şunu al bunu al, ya fark etmiyor kim aldığını. Önemli olan o takımda takımın gerek değerlerine saygı duyarak futbolunu oynaması gerekiyor. Fakat ne yazık ki bu yok. Ee, dedim ya, takımlarda istikrar yok, futbolcularda da istikrar yok. Yani mesela transfer olana kadar oynuyorlar. Diyelim ki şimdi çok iyi oynayan bir futbolcuyu alıyorsunuz. Aldığınız zaman bir bakıyorsunuz ya, adam geliyor yatıyor ya. Ya yazık günah yani, o biraz insaflı olmak lazım. Öbür tarafta yırtınıyordun transfer olana kadar. Neden oynamıyorlar? Bunu çözemiyoruz. Evet, Aytemiz Alanyaspor da mesela şampiyonluğa oynaması gereken bir takımdı. Ne yazık ki o da sonradan dağıtmaya başladı. Ligin en iyi futbol oynayan takımlarından biri olarak gösterdik sürekli. Fakat son haftalarda gerçekten saçma sapan bir sürü sonuçlar aldı. Ee, inanılır gibi değil yani. Bir istikrar yok mesela. Bir kupayı alamadı. O kadar başarılı olmasına rağmen geçen sene, bu sene derseniz gene kupada gene elendi yani. En azından ne bileyim bu kadar güzel futbola bir kupa yakışırdı. Ya da ne bileyim bir şampiyonluk yakışırdı. Ama ne yazık ki yok. Yok yani olmuyor. Evet, Kasımpaşa ne yaptığı belli olmayan takımlardan birisi. Evet, başkent temsilcisi Ankaragücü'nün üç bir yendi. Ankaragücü ateşin içine attı. Ankaragücü'nün durumu çok kritik. Ee, bakalım kazanırsa ne olacak, kazanmasa ne olacak. Haftaya da yine bir maçı var. O maçı kazanırsa kırk bir puana çıkıyor. kırk bir puana çıkarsa Kayseri kırk birde kalacak mı? Veya diğer takımlar ne yapacak? Gençlerle Ankaragücü'nden birinin kurtulma ihtimali olabilir mi? Olabilir ama bilmiyorum ikili averajda nasıl olacak ama işleri çok zor. E, haftaya oynanacak maçları kazanabilir mi? Kazanamaz mı? Bakalım. Evet, e, Ankaragücü Aytemiz Alanyaspor'la oynuyor. Aytemiz Alanyaspor e, şeye yenildi. Bakalım Ankaragücü kendi sahasında Aytemiz Alanyaspor yenebilecek mi? Veya Aytemiz Alanyaspor'un e, istikrar sonuçlarını buna biri daha eklenecek mi yoksa kazanabilecek mi? Beraber göreceğiz. E, ne bileyim yani saçma sapan işler olduğu için söylüyoruz yani. E, çok ummadığınız şekilde. Evet, Kasımpaşa'da zaten e, kazandığı puanlarla kendini kırk altı puana çıkarttı. Düşme hattından uzaklaştı. Kasımpaşa'nın zaten kadrosu ama ne yaptığı belli olmadığı için hani güvenilmiyor. İşte te, tek sorunu o da sürekli teknik direktör değişiklikleri yaşadı. Ne yazık ki işte geçen sene de aynı şekilde böyle kurtardı. Bu sene de böyle kurtardı. Seneye bakalım böyle devam edecek mi? Yoksa daha mantıklı işler mi yapacaklar, onu da bilemiyoruz. Evet, Fenerbahçe şampiyonluğu kendi eliyle verdi yani. Demir Grup Sivasspor karşısında hep aynı hataları yapıyor. Gene aynı hataları yaptı. Şu defans olayını bir türlü yapamıyor. Tek kale oynamaya çalışıyor. Sürekli de boşta yakalanıyor. Sürekli goller yiyor. Kaybettiği bütün maçlara bakın, sekiz maça.
Konya, Malatya, Göztepe, e, Gençler Birliği, e, işte Sivasspor, e şimdi şey Galatasaray, Beşiktaş yani maçlarını da kaybetti. Kaybettiği bütün maçlara bakıyorsunuz. Ya ligin ya, e, bu Fenerbahçe'yi anlamak zaten mümkün değil yani. İmkansız. Eğer şu gün şu maç var, bir tane maç onu kazan deseler yok, olmuyor ya. Yapamıyor yani. E, Fenerbahçe'nin karakteri bozuldu. Yani bu bugünkü mesele de değil yani. beş altı yıl yani ben bildim bileli izliyorum bu futbolu. Ee, yaklaşık olarak otuz yılı geçti. Yani ama ne yazık ki göremiyoruz yani bir istikrar. Şöyle mesela yedi maç kaldı. Daha önceden de aynı şey yapmıştı. yedi maç kala son maçta Denizli'de şampiyonluğu verdiler Galatasaray'a. Yani inanılır gibi değil. Fenerbahçe'yi tanımak ve bilmek de mümkün değil. Şimdi Demir Grup Sivasspor'u. Çok önemli maç mı? Evet. Evet, Sivas Grup. Sivas gerçekten güçlü. Fakat Fenerbahçe güçsüz mü? Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Bunun yaptığını sen neden yapamıyorsun? Ha şimdi teknik direktör Erol Bulut gitti. E, Emre geldi. Ne oldu? Bir şey değişmedi ya. Futbolculardaki mantalite değişmediği sürece hiçbir şey olmayacak ya. Ya bu Fenerbahçe'ye gelen adamlar yatıyor ya. Devlet memuru mantığıyla davranıyorlar ya. İki maç kazanıyorlar. Üçüncü maç, ya üç maç Fenerbahçe iyiydi. Dördüncü maç bitti. Fenerbahçe böyle bir şey. Yani sürekliliği mesela ne bileyim tamam yüz üç gol attığı zamanlar işte öyle bir takım olmadığınız sürece zaten olmuyor. Siz son maçta falan bu işlerin olacağını tahmin etmiyorum. Ama bir mucize olabilir mi? Olabilir. Ama siz Kayseri'de mesela Sivas'ı kaybettiniz. Kayseri'yi kazanmanız lazım. Bakalım kazanabilecek mi? Onu da göreceğiz. Ama Fenerbahçe'de bu ışığı göremiyorlar. Taraftar da bunu bekliyor. Mesela bir de şöyle bir şey var. Ee, en büyük hatalardan biri istikrar. Ne yazık ki olmayan tek şey Türk futbolunda. Bu Fenerbahçe için de geçer, diğer takımlar için. Mesela Sivas, Sivas'ı başarıya götüren ne? Rıza sürekli orada. Kaç yıl oldu? üç yıl oldu değil mi? üç yılda demek ki bak Avrupa Kupası'na da gitti, şey de yaptı. Çok başarılı olabiliyor. E Fenerbahçe'ye Erol'u getirdiniz. Ondan önce Kaf, e, Koko'yu getirdiniz. Onun yardımcısı geldi. O da olmadı. Ersun Yanal'ı tekrar getirdiniz. Daha lig bitmeden geri gönderdiniz. Bunlar hep hata ya. Aykut'u neden gönderdiniz? Ta baştan hataydı. Ya Aziz Yıldırım hata yapıyordu. Ali Koç da hata yapıyor. İnanılır gibi değil. Tabii taraftarın baskısı var. Bu da yanlış bir şey. Bunu bir kez önleyemedikleri sürece zaten bu taraftar takımı yönetiyor. Medya takımı yönetiyor. E böyle olunca da Fenerbahçe'nin başarılı olma ihtimali yok yani, görünen o. En iyi futbolcuyu da getiriyorlar. Ya gol atacak kimse yok.
Eskiden gol bahçe olan Fenerbahçe şu anda gol atamıyor. Çok ilginç yani. En iyi golcüyü getiriyorlar, gene olmuyor. Buradan gidiyor aynı golcü gol atıyor. Nasıl oluyorsa onu da çözemiyorsun. Tabii e, yapacak bir şey yok. E, Demir Grup Sivasspor'u tebrik ediyoruz. Keşke şampiyonluğa oynasaydı. Zaten e, kaç kez oynadı. O da bir başaramadı. E, İnşallah yapar onu da. Evet, Medipol Başakşehir geçen senenin şampiyonu. Hes Kablo Kayserispor'la golsüz berabere kaldı. Maçta ataklarla geçen bir şey vardı ama kaleciler zaten gole izin vermedi. Genelde de yani pek öyle ağam şahım bir maç olmadı. sıfır sıfır bitti. Biraz Kayserispor'un baskılı şeyi vardı ama onlar da gol atamayınca maç e, başladığı gibi bitti. Medipol Başakşehir de zaten kırk beş puana ulaştı. Düşme tehlikesi yok. Onun için de rahatladı. Ama gerçekten zor durumda. Aykut'un gelmesiyle o da zaten toparladı. E, ve başarıyı da yakaladı. Hes Kablo Kayserispor'da e, bakalım ne yapacak. E, haftaya Fenerbahçe ile karşılaşıyor. Eğer e, diğer takımlarda hani Ankaragücü veya Gençler Birliği üç puan alırsa ikili averajda onların durumu belli olacak. Be, be, bekleyip göreceğiz. Bir maç kaldı. Evet, Gaziantep Futbol Kulübü geldi. Gerçekten işte inanılması mümkün olmayan bir maç daha. dört beş kaybetti. Ee, Çaykur Rizespor'a. Çaykur Rizespor e, geçen ondan önceki hafta ne fark yedi. İnanılır gibi değil yani. Yani gel de bu işe şaşma. Gaziantep Futbol Kulübü üstelik de beş birden beş dörde getirdiler. Yani e, başarı mı diyelim, başarısızlık mı diyelim, sahasında hiç yenilmeyen takım. Çaykur Rizespor böyle oynasaydı şampiyonluğa giderdi ama Galatasaray yendikten sonra tekrar iki üç maç kazandı. Ondan sonra kaybetmeye başladı. Dağıldı hatta İstanbul'da Beşiktaş karşısında. Daha sonra kendi sahasında Malatya'dan dört tane yedi diyor geçen hafta. İşte, işte söylemek istediğimiz bu istikrar olmayan tek şey. E bakıyoruz bakalım haftaya neler olacak. E yani eğer böyle güzel oynasanız zaten lig tadından yenmez. Keşke oynasanız. Ama ne yazık ki yok. Son maçta veyahut da işte ne bileyim e, sıkışınca işler başlıyor. Çok kötü kısmı burası. Keşke baştan böyle güzel maçlar seyrettirseydiniz. Tabii seyirciler yoktu ama en azından televizyon seyredenler daha güzel maçlar seyretmiş olurdu. Evet, yine bir başka bir takıma geçiyoruz. Helenex Yeni Malatyaspor kendi sahasında Atakaş Hatayspor'la karşılaştı. Atakaş Hatayspor'un da şampiyonluğa oynayacak kadro ve düzeni varken e, anlamak mümkün değil. yedi sıfırlar, dört birler bilmem ne dağılıp gidiyor. Şimdi de bu hafta e, Helenex Yeni Malatya karşısında önce öne geçti. Daha sonra Adem Büyük'ün attığı golle Malatyaspor beraberliği sağladı. Malatyaspor'da Ee, İrfan Buz'la geri eski havasını yakaladı diyebilir miyim bilmiyorum. Gerçi Malatyaspor'da da ne sorunlar olduğunu bilmiyoruz. Hamza Hoca da iyi çalıştırıyordu aslında. Ömer Erdoğan'la Atakaş Hatayspor, bak şimdi mesela Münir de geldi, Ömer Erdoğan da geldi. Nasıl futbol oynadıklarını, kurtarışlarını hep beraber gördük. Yani birazcık ne bileyim ya, düzen istiyoruz. Yani kendinize saygınız olsun. Başka bir şey istemiyoruz. Yani yani mesela şimdi ligde şimdi bu Hatay maç kaybetmeseydi şampiyonluğa oynamaz mıydı? Oynar. Rahatlıkla oynar ya. Yani bunu Alanya'da da görebiliyoruz. Burada da görebiliyoruz ama ne yazık ki yapmıyorlar. Ee, inanılır gibi değil yani. Bilmiyorum. Bu bizim futbolumuz gelişmez bu kafayla. Evet, Yukatel Denizlispor. Denizlispor zaten ligden düşmeyi, yani düşmesi kesinleşmişti. Galatasaray karşısında zaten e, pek e, bir şey de yapamadı. Ama Galatasaray karşısında iki tane penaltı kurtardı. Yani kaleci muhteşemdi. Fakat hakem penaltıyı tekrarlattırdı. Bir daha attırdı, bir daha attırdı. Yani penaltı olmasa da bu kadar basit penaltı veriyor. İşte bakıyoruz diğer maçlarda. Ya insaf ya, bu hakemlerde bir standart da oluşmuyor. Galatasaray'ın penaltıya mı ihtiyacı vardı? Ya olmadı bir daha tekrar. Gerçi Yukatel Denizlispor düşüyor da Galatasaray'ın averaja ihtiyacı var da var diye bunu da yapmamak gerekiyor diye düşünüyoruz yani. İnsaf ya. Birazcık düzen istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz yani. Yani bunu yap. Galatasaray zaten şampiyon olabilir. Yani Galatasaray o maçı kazanacağını herkes biliyor. Galatasaray diğer maçta kazanacak. Durumunu göster. Ya Galatasaray kolay kolay maç vermez. Ne şartlarda olursa olsun kazanır. Ya yıllar önce olan olayları kendileri bizden daha iyi biliyorlar yani. Yani ne gerekiyorsa yaparlar. Ben, biz bilmiyoruz mu yani? Ha Buğra Kıra oynamıyor mu? Oynuyor. Onu inkar etmeyiz. Ama kötü yollara düşmeye gerek yok ya. Doğru düzgün oynayın ya. Ne kaybedersiniz ki? Sonuçta bir tane şampiyon çıkacak. E seneye bir daha devam edecek bu iş. Bu bitmiyor ki. Ama güzel ahlak her şeyden daha önemlidir. Ve Beşiktaş Fatih Karagümrük'e yendi. Beşiktaş çok büyük avantajı kaybetti. Her geçen gün kaybediyor. Şampiyonluğu kaybedecek, kazanacak mı? Ama bunu haftalar önce söylemiştim. Beşiktaş şampiyonluğu kaybederse kendinde suçu araması lazım. Sürekli sansasyonel haberler çıkartıyorlar. Mesela Galatasaray da onu yapıyor, Beşiktaş da. Ya işte hakem şunu ayarlandı, bunu ayarlandı. Ya futboluna bak kardeşim ya. Oyna futbolunu. Sen daha önceden oynuyordun. E Hatay yedi sıfır yeniyorsan Fatih Karagümrük'ü niye yenemiyor? Fatih Karagümrük'ü de Hatay yeniyor. Ya işte bunu anlamıyoruz biz. Ya gel de bu işin içinden çıkın hadi. Matematiksel söyleyelim. Ya mesela şimdi Galatasaray Sivas'ı yeniyor, bir Fenerbahçe yenemiyor. Beşiktaş yenebiliyor. Nasıl oluyor? Çok acayip bir durum var ya. İstikrar diye bir şey yok.
Yani Fatih Karagümrük mesela şimdi şöyle, evet başarılı mı? Başarılı. E Beşiktaş'ın mesela şimdi şöyle bu maçı kazanması gerekmez miydi? Gerekirdi. E oynadığı futbola bakıyorsun. E, bilmiyorum ne oldu? Başına taş mı düştü diyoruz. Bilmiyorum ki yani nasıl oldu? Yani Beşiktaş'ı da anlamak mümkün değil. İstikrar diye bir şey yok. Gerçi bunu Galatasaray'da yaşadı. Fenerbahçe'de yaşadı. Yani şampiyonluğa giden takımların sekiz tane mağlubiyeti var ya. Oturup herkesin bir düşünmesi lazım ya. Şampiyon olsa ne olacak şimdi? Olmasa ne olacak? Şimdi seyirci bundan mutlu oldu mu? Ben sanmıyorum yani. Eğer olduysa da zaten onda bir şüphe var. He, hiç yoktan iyidir olayıyla bakıyorsanız ayrı konu. Yani kim şampiyon olsa da güzel değil. Yani bir şampiyonluğa giden takımlar bu kadar mağlubiyet almaz. Bilmiyorum yani. Oturup düşünmesi gerekir. Bütün hocaların da, futbolcuların da yani. Fatih Karagümrük'ü de tebrik ediyoruz. Beşiktaş'ı yendi. Evet. Başardı. Keşke o da şampiyonluğa oynasa. Oynayabilecek kapasite var mı? Var. E neden oynamıyor? İşte bunlar bizim için sorun. İşte burada oynadığın futbolu başka yerde de oyna ya. Bir standardın olursun. Yok. Yok yani mesela şimdi haftaya Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de kaybettiğini düşün. Olabilir mi? Olabilir. Durum onu gösteriyor çünkü. Ama şöyle bakıyorum. Trabzonspor'la Demir Grup Sivasspor'un yedi mağlubiyeti var. Ya şampiyon olmaları gereken takımlar bunlar. Değil. Mantıken baktığınız zaman. Ama yok. Mesela Göztepe. Şimdi mesela Gençler Birliği Göztepe maçına gelelim. Evet. Gençler Birliği. Ne yaptığı belli değil. Bu hale getiren gene kendisi. Evet kazandı bu hafta. beş üç üstelik de Göztepe'yi yendi. Göztepe'yi herkes yenemiyor mesela. Ama mesela Gençler Birliği yendi. Hem de beş üç yendi. Ya muhteşem bir başarı. E, diyorum ki bunu sürekli niye yapmıyorsunuz? Ya bir istikrarınız olur ya. Şimdi bakıyorsunuz Gençler Birliği yetmiş dört tane gol yemiş. yetmiş dört gol. Attığı kırk üç gol. E Göztepe'ye bakıyorsunuz. Göztepe elli sekiz gol atmış, elli bir gol yemiş. Yani bu kadar istikrarsızlık olur. Göztepe ki lige nasıl muhteşem bir başlangıç yapmıştı. Var mı istikrar? Yok. Mesela Göztepe'nin şampiyonluğa oynaması lazım. Geçen videomda da söylemiştim. Göztepe'nin İzmir temsilcisi olarak şampiyonluğa oynaması lazım. Yazık yani. Gerçekten yazık. Hatıra binaen iş olmaz ya. Oyna ya. Taraftarın da var. Hani nerede? E Gençler Birliği. İlhan Cavcav'ın bıraktığı Gençler Birliği mi bu? Yazık oluyor takıma yani.
Dersinize düzgün çalışın. Bugüne kadar gelmemeliydi bu iş. Adam gibi bak, sürekli teknik direktör değişikliği en büyük hatalardan birisi. Bak istikrar yok. Ya biriyle beş yıllık bir anlaşma imzalayın, beş yıl gidin. Bak Göztepe mesela. Göztepe'nin kulüp başkanı o kadar etkili birisi olduğu halde bu olmuyor ya. İnanılmaz bir şey değil yani. Hani hangi takımı mesela şimdi en istikrarlı takım yeni Galatasaray görünüyor. Fatih Terim'le yoluna devam etti. Ve sonuçta da başarılar geldi. Geçen videoda da söyledik bunları. Yapılması gereken tek şey şu. Mesela Erzurum'da Şifo Mehmet gönderilmeseydi bence Erzurumspor ligde kalırdı. Hatalar sürekli bak. Sürekli, bugünkü değil. Yani yanlış yapılıyor. Yanlış yapıldıkça da bu devam edip gidiyor. E sonunda da ligin sonuna geldi. E maç gitti, hakem verdi, vermedi. Zaten hakemlerin durumu belli. Orada bir sürü katakulle dönüyor. Ama bunun buraya getirmemek lazım. Takımın da kendisine çeki düzen vermesi gerekiyor. Hakem zaten hata yapıyor. Hakemleri biliyoruz. VAR'a gidiyor, VAR'da bozuluyor. Geri geliyor, hakem bozuyor. Ya <laughs> offside verilen vermeyen gollere bakıyorsun. Komik ya, komedi. Çok muhteşem. Yani inanılır gibi değil. Onlarda da bir standart yok. Mesela şimdi futbol takımları iyi değil diyoruz. Hakemler de iyi değil. Eğitilmesi gerekiyor. İstikrarları yok.